Evet arkadaşlar, bugün şu bir tane şey var ya, sıkıyorsun da patlıyor, atıyorum. Böyle bir tane poşetin içinde böyle sıkıyorsun şeyi, atıyorsun patlıyor ya, bak şu. Bunun içinde hava baloncuk gibi bir şey var, onu sıkıyorsun böyle, atıyorsun bunu yere. Bu böyle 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 şişiyor. Patlıyor. Biz bunu şu kutunun içine koyacağız. Bakalım bir şey olacak mı? Bir de otun bunu şunu otun yanına atacağım. Otla birlikte üstüne kapatacağım. Bakalım ota bir zarar ver. Ama siz şey sanmayın. Böyle patlayacak da evin çatısına kadar uçacak. Evin çatısına içeri girecek falan sanmayın falan. Yani güm diyor bitiyor. Olay ses sadece. Olay sadece ses. Ben şu ota koyuyorum. Kamerayı çevireyim. Kamera durdurmuyorum bir de videoyu. Direkt şurada döndürme tuşu var. Şu çimen kurbanımız bu. Şimdi ben telefonu bir yere mi koysam ya? Nereye koyayım? Tam gözükür mü? Şuraya koysam gözükür mü? Olur olur, dur. Yani şöyle bir şey buldum. Koyacağım bunu. Bilmiyorum, böyle bir şey buldum işte. Elime gelen ilk şeyi aldım. Böyle kaçmaya bile gerek yok yani, o kadar şey. Ben bunu sanırım elimde tutacağım ya. Aha, oldu. Okey. Çok akıyor ama şeyi alıyor mu? Alıyor, alıyor, alıyor. İnşallah görüyorsunuzdur. Kurbanımız bu. Kutuyu açacağım. Koyacağım buraya direkt üstüne. Çok hızlı olmam gerekiyor ama. Dedik öyle çok şey değil ama yine de acıtır yani. Biraz zor sıkılıyor. Olmuyor. Yapamadım, yapamadım.
Şu sıktığım şey şu. Şu poşet gibi şey. Bunun içinde hava vardı. Bir de bunun içinde böyle limon bir şeyleri falan bir şey var da. Kapatamadım da bakın. Islaklığı onun ıslaklığı. Onun içindeki kimyasal buna sıçramış. Şöyle bir şey oldu. Yarıldı. Resmen. Öyle bir şey. Hadi bay bay. Ama ilk öncelikle bir de şuna kurbağana bir şey olmamış. Tamam. Şimdi bay bay.